Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ne olur defansa gelin. S K'nın e, güzel bir online maçındayız. Bir önceki gün ya da bilmem aynı günde atmış olabilirim. Bir top açılımı yapmıştık ve birazcık takımımızı güçlendirmeye çalıştık ama tabii dört yıldızlı takımı bozmayacak şekilde Wilfried Zaha'yı Player of the Week'ten çıkardık. E, Bruno Henrique'yi kiraladık. Aslında birazcık daha iyi durumdayız ama Napoli e, takımını yöneten rakibimiz son üç maçını kazanmış bir rakip. Hemen şöyle bakalım rakibimize. Biz de son üç maçımızı kaybetmiştik. üç maç üst üste kazanmış. Biz de üç maç üst üste kaybetmiş bir oyuncu, bir takım olarak çıkış istiyoruz. Kolay değil. Hemen şöyle birazcık e, neler yapmam gerekiyor bakayım. Buraya markaj vereceğim. Onun dışında e, buna da markaj vereceğim. Scholes biraz daha ileri çıkabilir ama onun dışındaki hiçbir oyuncunun çıkmasını istemiyorum. Nakata kontra hedefi, Rummenigge kontra hedefi, çakılı olarak Fernando Torres'e vereceğim ve defansif olarak da buna veriyorum. Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Bakalım galibiyetle tanışacağız mı? Yoksa bu yenilgi serileri devam mı edecek? Bunu yaklaşık on dakika içerisinde göreceğiz. Ve ya gündüz, ben mi gündüz seçtim yanlışlıkla? O, o seçiyordu herhalde değil mi? Bir yanlışlık yapmayalım, evet o seçiyordu. Hadi bismillah, takımı bir tık ileri alacağım. Artık canıma tak etti benim ya. Benim canıma ciddi tak etti. Fernando Torres. Pas Nakata. Şimdi çok güzelsin. Rummenigge. İçeriye Scholes. Baktı. Tekrardan. Nakata. Olmadı. Basın. Uzun gönderdi. Aldık topu. Şimdi harikasın. Verdik. Boyi. Adamların ismini bile okuyamıyorum. Nakata. Şimdi Torres. Torres içeri girecek. Foul bekliyoruz. Hakem aralı olmadı. Eyvah. Salah. Kapat. Kapan. Geri oğlum hadi. Hadi oğlum geri. Hadi. O kadar da ileride durmayın. Uzun gönderdi. Varan vurdu. Eyvah. Rijkaard. İçeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir. Kalede Oblak var. Kontrollüyüz. Sakin. Sakin. Oblak. Şimdi Varan. Varan uzun gönderdi. Biraz daha havalandırsaydın topu kardeşim ya. Şimdi pas. Geçmedi. Atak. Süpersiniz. Arkadaşlar amacımız altmıştan sonra biliyorsunuz ki e, rakibi yenmek. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Hazır o da ileri almışken takımı. Ortaya. Nakata. Pas. Şimdi harikasın. Verdik pasımızı. Rummenigge. Ortaya. Şimdi Nakata. İyi top. Scholes. Ne bekliyorsun ki ayağında Scholes? Ha? Neyi bekliyorsun ki anasını satayım? Kanatta boşluk. Orada da boşluk. Her yerde boşluk var. Her yerde boşluk var. Aslansın kale.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Pas. Şimdi Scholes iyi gördü. Ara top. Rummenigge. Yalnız bir sıfır geriye düşsek moralim çok bozulurdu. Çok iyi oldu. Kapan. Muhammed Salah. Pas. Ara top offside. Çok iyi. Dakika on dokuz. Dayanıyoruz ama biraz zor. O pozisyonu vermemiz gerekiyordu. Şimdi şuradan Torres'e sakın offside verme. Karışır. Scholes. Ah, Scholes. Çok iyi bir şanstı bizim için ya. Karambolden. Kapat ortayı. Tamam o bende. Bende o. Varan. Aldık. Şimdi ortaya. Harika bir top. Ya senin Allah belanı vermesin Soric ya. Ya seni anan koşmaya tepki olarak mı doğurdu ya? Bak bak hareketlere bak. Uzaklaştırdık. Bir taş daha. Adam götüm götüm yaklaşıyor. Ortaya dönecek. Kapat. Kapat. Kanatta boşluk var. Şimdi bir pas. İçeriye gol pozisyonu aldık. Scholes harikasın. Şimdi bir pas. Rummenigge. Şimdi Rummenigge gidiyor. Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Rummenigge kaleci. Etkili geldik Rummenigge ile. Bir korner taktiği yapacağım ama takımda tek sol ayaklı Soric. O yüzden Nakata ile yapacağız. Rimonte'yi öne getirdik. Şimdi Nakata. Pas. Bir şut. Korner. Hadi çocuklar bir gol atsak bize var ya inanılmaz motive olacağız. Fernando Torres topun başında, onun yerine Scholes'la sert içeriye açabiliriz. Şöyle hemen ön direğe birini getirir gibi yapacağım. İyi orta gol getirebilir orta. Torres olmadı, atak devam ediyor. Verdik pası. Şimdi kanatta. Ara top. Torres verdi. bir sıfır Torres. bir sıfır oldu Torres. Adamsın. Çok iyisin. Uzun gönderdi. Yapma ne olur yapma. İndirdi. Kaleci Oblak. Sakin.
Oblak pas. Varan. İyi top. Kanatta çok iyi. Beyinsiz Soric'e verdik. Soric pas. Şimdi Fernando Torres. Scholes. Torres'i gördü. Torres. Torres. Karışır. Allah kahretmesin. Kapanıyoruz. Ya bu kadar kolay olmaması lazım. Aldım aldım, oyna oyna. Oyna. Kalk, ayakta oynayacaksın bu oyunu, ayakta. Şimdi faul bekliyoruz. Tamam. Aldık. Pas. Harikasın. Hatalar yapmayalım çocuklar. Yoruldu bak, Soric şimdiden yoruldu. Senin Allah cezanı vermesin. Aldık. Eyvah. Müdahaleyi yapıyorum. Taca çıktı. Bu arada sakatlandı. Sarı kart geliyor bir oyuncumuza. Ronaldo'nun peşine yedi tane adam taktım. Doğaldır. Çok dikkat aman ha. Ortaya dönecek. Süper. Geliyor. Olmaz bir şey. Olmaz. Bırak. Dakika kırk iki. İyi gidiyoruz. bir sıfır öndeyiz. üç maç sonra galibiyete bu kadar yaklaşmamıştık. Verdik pasımızı. Ortaya. İyi top. Harikasın. Şimdi Torres. Harik. Ya oğlum. Rummenigge mal mısın sen ya? İki şişe vodka içmiş gibi oynama şu oyunu. Offside değil mi? Oblak. İlk yarıda artık son anlar. Pas. Soric. Soric pasını verdi. Harikasın. Şimdi bitir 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 bitir. Ya Torres'in ee, ikili oyunda daha iyi olduğunu söyleyelim. Rummenigge aptal gibi ileri koşup böyle bir an önce pozisyona girmeye çalışıyor. Abi o kadar kaliteli bir takım değiliz. Birazcık pas yapıp çıkmamız gerekiyor. Şimdi ee, basıyoruz. Hadi hadi hadi. Scholes. Yapma Scholes. Hayatımızı kararttın bizim sen. Sen bizim hayatımızı kararttın ya. Al kale hadi hadi hadi. Hadi. Süper. Ver. Ver topu ver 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 ver. Sakiniz. Oblak. Pas. Göğüs kontrol. Harikasın. Ortaya Nakata. Nakata pas çok güzel. İçeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir. Verdik. Şimdi Torres. Torres olmadı. Ahulana. Uzun bir top. Varan daha yakın. Parada. Çok güzelsin. Harik. Oğlum vallahi oraya atmadım lan. Allah belamı versin, oraya atmadım. Şimdi harika. Kaç?
Çok iyisin. Tam işte tam olarak bu. Tam olarak bu. Tam olarak bu işte bak. Bak bu kadar basit. Bu kadar basit işte ya. Rummenigge biraz o üçlü şeye... O gol attı bu arada iki sıfır. O üçlü varyasyonlara katıl Rummenigge. Katıl be Mito. Evet, takımı iki tık geri aldım. Şimdi Rummenigge. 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 Rummenigge pas. Fernando Torres. Fernando Torres. Fernando Torres. üç sıfır. Fernando Torres üç sıfır. üç maç sonra. üç maç sonra dile kolay çocuklar. Bu çıkışı çok bekledik biz. Kapatıyoruz. Aldık topu. Hadi oğlum. Hadi. Aldık. Verdik pasımızı. Süpersin. Şimdi attık. Bekle bekle bekle. Bir yere gitme bekle. Tekrardan bir pas. Bekleyin anasını satayım. Hayvan gibi koşuyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ronaldinho. Onda Ronaldinho, bizde para da var. Neyse ki orada Varane'ımız var. Uzun gönderdik. Geçer mi? Geçmedi. Uzun bir top daha. Çok iyi. Arkadaşlar yeni transferimiz Wilfred Zaha. Player of the Week'ten çıktı bu hafta ve oyuna giriyor. Seyirciler şu an Wilfred Zaha'yı alkışlıyor. Yeni heyecan. Aldım. İyi top. Scholes. Güzel pas. Şimdi harikasın. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha. Ah, şımardın Zaha. Daha yeni girdin oyuna, şımardın. İyi pas. Aldım. Çok güzel. Ara top. Kim gidiyor? Rummenigge gidiyor. Rummenigge gidiyor. Kim gidiyor? Rummenigge. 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 İşte bu. Bu çıkışı çok bekliyorduk arkadaşlar. dört sıfır. Bu çıkışı çok bekledik biz. Varane indirdi. Scholes. Pas. Harikasın. Verdim. Harika. Şimdi bakın burada kim var? Bakın burada. Bakın. Bakmayın şu an e, bu olmadı. Bakmayın buna. O ileride büyük bir boşluk var. Takım da yalnız bir gaza geldi ha. Yemin ediyorum güveni geldi kendine. Ara topu aldık. Oblak. Çok iyisin. Harikasın. Verdik pasımızı. Faul bekliyoruz. Oho hoca. Scholes. Geçmedi. Bir pas daha. Wilfred Zaha. Zaha. Ama çekiyor beni. Za Abi anasını belledi adamın ama orada ya. Tam omuz diye bir şey vardı bu. Göçertti bizi ya. Sakiniz. Sakiniz. Ee, koşma koşma sakin. Verdik. Takımı iki tık yine ileri alacağım. Şöyle aldım. Ee, sizin harcınız değil. Ben yine geri alayım arkadaşlar.
Eyvah. İçeride boşluk. Gol pozisyonu. Yapmayın çocuklar. Güzel girdi sandım lan. Güzel. dört sıfırlık üstünlüğümüz var. Bir maçı da gol yemeden tamamlarsak gol yememe primimiz var. Onu da almış oluruz. Başkandan öyle bir sözümüz vardı. Ve bakalım neler olacak. Bir oyun planında bir şeyler yaptı. Bir şeyler değiştirdi. Ronaldo'yu çıkardı. Lewandowski'yi aldı. Varane. Harikasın. Ortaya. İyi top. Nakata. Çok iyi gördü. Harika. Rummenigge. Sürtün. Sürtün. Ya abi sen gerçekten bak sen gerçekten kral adamsın ya. Rummenigge. Çok iyiydi. Bu arada Rummenigge'yi de oyundan çıkarıp Kylian Mbappe'yi oyuna alacağız. Seyirciyi alkışlatalım. Çok iyi oynadı. Gerçekten çok iyi oynadı. Kanatta. Eyvah. Bomboş. İyi orta gol. Oğlum niye tutmuyorsunuz adamı ya? Verdik pasımızı. Sakin olun çocuklar. Siz şu an gerçekten kendinize güveniniz gelmiş durumda. İyi oynayabilirsiniz. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Gol pozisyonu, Mbappe pasını ver. O neydi lan? Ha, o neydi anasını satayım? Basıyoruz. Aha. Adam oraya kadar boşuna koştuk ya. Vallahi billahi. Son üç dakika. Ya hadi artık. Bas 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 bas. Bas hala bas hala bas. Bir şeyler olacak orada hissediyorum. Bir şeyler. Eyvah, Maradona'ya kaydık. Özür diliyorum Maradona'dan. Muhammed Salah ortaya açtı. Kafa direğin yanından altta. Lewandowski tuttu rakip. Ama biz bir Lewandowski'yi tutamadık içeride. Maradona'ya yaptığımız hareket. Özür diliyorum gerçekten. dört sıfırlık üstünlüğümüz var. Verdik pasımızı. Scholes. Şimdi ortada Nakata var. Nakata iyi pas. Şimdi Wilfred Zaha. Wilfred Zaha. Zaha gidiyor. Zaha gidiyor. Zaha gidiyor. Zaha. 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 beş sıfır. Wilfred. Bu galibiyeti çok istedik be. Bu galibiyeti çok istedik. Belki yeni bir çıkış olabilir bizim için bu. İndirdik. Çok güzel. Tekrardan Mbappe. Zaha. Takım, takım dağıldı. Takım dağıldı. Zaha nasıl atamazsın onu ya? Hayır nasıl atamazsın yani?
İyi orta gol getirir mi bilmiyorum ama şimdi ohoho! Ananı! Oğlum bunu at, bunu yapan altmış overall adam lan. Bunu yapan altmış overall adam. Soric. Soric. Bu Storic değil, Soric sadece. Arkadaşlar muhteşem bir maçtı. Hakikaten son zamanlarda hiç bu kadar keyif almamıştım. Hak ettik ya. üç maç yenilgiden sonra gerçekten hak ettiğimiz müsabaka. E, bu üç maçlık serinin içinde çok momentuma girdiğimiz bir maç vardı. O maçı da kazanabilirdik ama kazanamadık. E, kalecimiz çok kötüydü. Oblak'ı transfer ettik. E, Bruno Henrique'yi kiraladık. Onu yaptık, bunu yaptık. Bazı oyuncuları aldık. Şu an dört yıldız ama dört yıldız kadroyla beş yıldızlı rakipleri yenmeye çalışıyoruz. Ve gördüğünüz gibi beş yüz yirmi sekiz puan ve çarpan altıyı aldı ve doksan puan birden almış olduk. Hemen şöyle rakibi tekrardan ve kendimizi kontrol edelim. Çok şükür beşinci maçımızda ikinci galibiyetimizi almış olduk. Rakibimizle kontrol ettiğimizde son üç maçını kazanmıştı ama bu maçı kaybetti. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.